Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoya. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Aa, ne yapacağım ben burada ya? Keşke, keşke buradan kurtulabilsem. Saklanmalıyım. Ah, sanırım gitti. Umarım bir hazine bulabilirim. İp. İpi aldım. Dur, ipi alamamışım. Ha. Ah, aldım. Burada yaşasın. Bu iple ne yapabilirim lan ben? Buldum. Buradan kaçabilirim. Şu bayrağı tutunabilirsem. Hı. Aa. Düştüm ya. Neyse. Tekrar. Hı. Ay, yine düştüm. Ha, son. Ah, ah, kurtulacağım. Kurtulacağım. Sonunda. Biri geliyor. Kaç. Saklanmalıyım. Alta geç. Hı. Gitti mi? Evet, gitti. Bu iple oraya çıkamayacağıma göre ne yapabilirim? Buldum. Bu buldum. Ee, buradaki ipten daha fazla alayım. Ha, bitmiş. Geri tırmanırım. Elma, ben de acıkmıştım. Ha? Ha. Ah, aldım. Hmm. Neyse, geri yerine koyayım bari. Hı? Hı. Hiç kimse yok. Hemen kaçmalıyım. Bu iple. Hı. Hadi görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videomuzda. Ben kaçıyorum.